Utansınlar, yönetimler utansın.
Audi'yle gidiyorlar, karşımıza çıkamıyorlar.
Hiçbir yönetim yeni bir açıklama yapmıyor burada. Hiç. Burada.
Yani krizde olan bir Audi'nin gerçekten Audi işçi karşısına.
Ben Ramazan Büyüksoy, Yimtex AŞ'de çalışıyorum. Çalışıyorduk ya daha doğrusu. Şu anda kapı dışarı edildik.
Neden kapı?
Kapı dışarı hakkımızı aradığımız için yani paramızı alamıyoruz. Bankadan arıyoruz maaşımızı ama tam maaş alamıyoruz bankadan. 300 lira, 350, 400, 500. Yani tam bir maaş alamıyoruz yani. 4 gündür de burada bekliyoruz kapıda. Bugün de kapı dışarı ettiler bizi. Replik attılar.
Yani okulda okuyan çocuklarımız var. Bu 400 milyondan 500 milyondan ev kirası mı vereceğiz? Onların okul masraflarını mı karşılayacağız? Elektrik su parasını mı vereceğiz veya zaruri ihtiyaçlarımızı mı karşılayacağız? Bize 300-500 milyon verip de kendileri 3'er 5'er milyar alıp köşelerine çekilmeyi biliyorlar. Yani bu kadar da bize çok görüyorlar. Biz de hakkımızı sonuna kadar aramak istiyoruz. Ve sonuna kadar da arayacağız. Ne olursa olsun. Başbakan'a da buradan sesleniyoruz. Gerekeni yapar inşallah.
İsim neydi?
İsim Cüneyt Ataman.
Bir asgari ücretle çalışanlar olaraktan paramızı alamıyoruz. En az içeride alacağımız 4,5-5 milyar. Mağdur durumdayız. 4 gündür buradayız. Aç bir şekilde gelip gidiyoruz ve bizi kapı dışarı ediyorlar. Gereğinin yapılmasını istiyoruz. Buraya gelmemiz bazen kendi imkanlarımızla geliyoruz.
Servis yok mu?
Servisi iptal ediyorlar, bazen vermiyorlar.
Servisi vermiyorlar.
Kendi imkanlarımızla da geliyoruz.
İşinize girin çalışın, işinize gelmese olup gidin diyorlar, affedersiniz yani. Bu şekilde söylüyorlar.
Bizi kovuyorlar. Bizi içeriden kovdular. Az önce de söylediğimiz gibi. Dediler hakkınızı gidin başka yerde çalışın, paranızı başka yerden alın, paranızı verecek yerde çalışın dediler. 11 senelik elemanım. Yani ben hakkımı almayacaksam hakkımı ararım yani. Hakkım neyse almaya da çalışırım. Bana böyle demeye hakları yok. Beni fabrika dışına atmaya da hakları yok.
İşten çıkardılar mı sizi şu anda?
Şu an için bizi işten çıkardılar. Artı biz burada değiliz gibi gösterip kanunen, yani kağıt üzerinde bizi burada olmadığımızı gösterecekler. 4 gündür buradayız, grev yapıyoruz ve bizi 4 gündür işe gelmiyor diye gösteriyorlar.
Yani tazminat alamadınız.
Hayır, tazminat hakkımız zaten söz konusu bile olamaz. Biz içerideki 4,5 milyar paramız peşindeyiz. Ha, tazminatımızı zaten vermeyeceklerini kendileri söylüyor. Kendileriyle yaptığımız görüşmelerde bize şey dediler. Yani isteseniz mahkemeye verseniz dahi bu parayı alamayacağınızı biliyorsunuz. Niye direniyorsunuz? Gelin çalışın diyorlar. Yani hala çalışmamızı istiyorlar.
Yani açıkçası
Karşılıksız çalışmamızı istiyorlar. Yani onlar ne verirse ona razı olmamızı istiyorlar. Biz de buna karşı çıktık tüm arkadaşlar olarak. 4 gündür buradayız.
Direnmeye çalışıyoruz.
İçeride çalışan yok mu şu an?
Şu an için içeride çalışan yok. Müdürlerimiz ve şeflerimiz haricinde hiç kimse yok şu anda içeride.
İsim neydi?
Ayfer Ünal.
Burada kaç kişi var çalışan?
Şu an burada 50 ile 60 arası arkadaşımız var. Zaten bulunan aktif personeldeyim. Yani çalışan makinacı arkadaşlarımız.